Koş. Ananı sikeyim. Lan oğlum. Dal ayağıma takıldı lan. Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Elimde bir tüfek var. Poligon Store'dan aldığım. Eski tüfeğim vardı biliyorsunuz. Delta Armory Classic Charlie R15. Onu takıma yeni katılan bir arkadaşa verdim. Dedi ki kaptanım benim tüfeğim yok. Ben de dedim ki benim tüfeğim sana iyi gider. FPS'i yüksek. Ben de uzun zamandır almayı düşündüğüm Evolution marka silahı Poligon Store'dan bu sayede alırım dedim. Sonra aldım. Bunun kodunu falan açıklamaya bırakacağım. Şimdi bu tüfeğin detaylı incelemelerini Doğan Erçitak kardeşim ve Şevki kardeşim yapmışlar. Ben o videoların da bağlantılarını açıklamaya koyacağım. Ben bugün uygulaması nasıl? Yani oyunda nasıl bir performans gösteriyor? Pili nasıl? İşte tatmin edici mi? Airsoft sırasında, karşılaşma sırasında tüfek nasıl? Ben bu videoda size onları göstereceğim. Ama önce bir kutu açılışı tarzı bir şey yapalım. Şu an kutuyu ben normalde açtım. Kontrol falan da ettim ama sizler için de tekrardan bir açacağım. İçinden neler çıktı falan onları size göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet, EC35AR arkadaşlar. Evolution'ın. Burada Polygon Store'un patch'i var. Birazdan bunu da takacağım. Şimdi içinden neler çıktı. Bir de ofisimde askerden kalan not defterimi buldum. İçinde işte notlar var. O zamanlar aldığım halen daha duran. İşte şok olup olmadığı kontrol edilir falan gibi. Bu da askerden. Askerliği Suriye sınırında yapmıştım. Sivas'ta yapmıştım Acem Birliği'ni. Orada aldığım notlar hala duruyor. İçinden şöyle bir VIP kart çıktı. Bu tüfeğin seri numarasını kendi adımıza kaydettirmemize yarıyormuş. Zaten açıklamaya linkini koyacağım videolarda Doğan Er ve Şevki kardeşlerim de anlatıyorlar bu konuyu. Şunları Poligon Store hediye olarak göndermiş, sağ olsunlar. Bunları kullanacağız. İçinden şöyle bir şarjör çıktı arkadaşlar. Bu alyanlar benim, ben koydum. Bu şeylerini açıp kapatmak için bazen lazım olabiliyor. Bir adet 2500 miliamperlik 7 volt 10C pil var. 4000 atışa kadar yeterli oluyormuş. Onu da test edeceğim. Tüfeğin kendisi de bu. Bir de 120'lik bir yay var. Bunu da tornavida yardımıyla değiştirebiliyoruz. Bunu takacağım. FPS yüksek kullanacağım. Tüfeğimiz de şu şekilde. Şöyle göstereyim. Baya güzel. Şık bir tasarım. Ben buna bir tane bipod takacağım. Bir de bir dürbün takacağım burasına. Biraz sniper moduna kullanmayı düşünüyorum. Şunları çıkarabiliyorsunuz. Vida yardımıyla. Şurada. Şu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Bunu direkt sniper'a dönüştürmeyi düşünüyorum. Şimdi biraz sonra oyunda da size performansını falan göstereceğim. Şimdi öyle açabiliyoruz.
Aşinayız oralara.
Bu taraf, bu taraf değil mi?
Muhammed abi. Az önce biz arkadan dolandık.
Ha?
Adamların ocağını söndürdük, bayrakları indirdik.
Yapma ya. <laughs>
Bağırıyoruz, bizi duyan yok. Volkan abinin takımdayız biz de.
Allah Allah.
Arkadan indirdik abi, söndürüyoruz. Adamlara dedik çay demliyoruz.
<laughs>
Söndürmeyin, daha yeni yaktık. Dedik o zaman bize de bir çay koyun da. Öyle bakalım dalgamıza.
İyiymiş.
Abi duymadılar bize. 15 dakika geçti, oyun bitti anonsu geldi, bizim şeyi söndürmüşler.
Hayda.
Abi işte kahramanlık yazdık, kimse bilmiyor.
Öyle olmaz ki öyle.
Allah'tan videomuz var. Bir de şahitlerimiz var.
E siz almışsınız o zaman.
Kırmızıların hepsi şahit.
Siz kazanmışsınız.
Abi biz kazandık zaten.
Hiyerarşi hangisi bozuyor?
Şu abi Alper ya.
Hemen ceza verelim.
Ver abi.
Tamam, biz hücumuz.
Neredesin Batur?
Bak abi TikTok'tan takip edin. Abi kullanıcı adı ne senin?
Hangisi Göbekli kahraman abi.
TikTok ha. Göbekli kahraman arkadaşlar, takip edin. Göbek görünüyor bu arada.
Göbekli kahraman abi işte
Bu arada görünüyor. <laughs> Sıkıntı olmasın.
o yüzden göbekli kahraman abi TikTok'ta buluştuk.
<laughs> Kesmeden atabilir miyim peki bu kısmını?
Efendim?
Bu kısmını kesmeden atabilir miyim YouTube'a?
İstediğin gibi atalım.
Adamsın.
Abi bizde her şey mi var?
<laughs> Tamam.
Göbekli kahraman abi.
Tamam. Sayım yapılacak, hadi gidelim.
Oğlum adamlar buradaymış lan bak.
Ateş açıp geri çekileceğiz. Sen orada pusacaksın, tamam mı? Biz geri çekilirken onlar bize doğru gelecek ya. Sen hepsini avlayacaksın. Planımız o.
Bağır. Hem karşı takımları korkut.
İyi de bir şey söyleyeceğim hocam. Ben orada 5 kişi orada kalmışım. Burada anons geçiyorum.
Anonsu geç abi.
Hiç kimse gelmedi.
Bak şu an anonsun hiçbir önemi yok.
Neden abi?
Anonsta 4 kişi varız.
Neden abi 5 kişi orada?
Tamam bak biz telsizde 4 kişiyiz. Farklı noktalardayız, sana yetişemeyiz.
Ama 5 tane adamım var.
Tamam.
Bak benim 6 tane adamım var.
Tamam abim ama onlar telsizde değil. O yüzden onlara kendini bağlı.
Ama yönetiyorum. Ama bayrak aldılar.
Tamam tamam ya, tamam.
Ama öyle abi, ama oyun bu değil mi?
Hayır ama benim gittiğim ekip buradan gidiyor. Şimdi ben sana buradan <laughs> çıkıp gelemem. Dur dur ısıdır. Şimdi o yüzden bağırın abi. Gerekiyorsa mavi takım bastır diye bağır, korkut. Amacımız o. Korkarlarsa üstlerine basarız abi.
Ses tonumuzu değişelim mi?
Bağır istediğin gibi.
Ya zaten şu var. İkinci Dünya Savaşı'nın Alman komutanının bir tane çok güzel lafı vardır.
Volkan abi, bu telsizi süs diye mi koymuşlar? Aç radyo dinle daha iyi, bunlar yardıma geldi.
Bütün yapılan bütün planlar savaş başladığında biter.
Biter.
Ne abi?
Herkes kendi inisiyatifini alır. O yüzden şu var, iletişime
Aynen öyle.
Batur gel buraya.
önem verin. Herkes abi temas var, görüntü var, bu tarafta bu taraf diye mutlaka el işaretiyle şeyi göstersin.
Aynen.
Tabii yön vermemiz lazım, evet.
Birimiz herkes yani gören olduğu zaman hemen temas, görüntü falan yerini
Aynen öyle.
Abi sen
Bağıracağız abi.
göstersin.
sabitçisin.
Herkes.
Zaten aynen sabit.
Ya biz bunu şöyle bir taktik uygulayacağız buna. Biz bunu düşmanı gördük ya. Oraya yerleştireceğiz. Ateş ede de geri çekileceğiz. Onlar bizim çekildiğimizi görüp gelecek ya. Bu hepsini avlayacak.
Biliyorum.
Bunu göremeyecekler.
Çekiyor mu şu an?
Şu an çekiyor kayıtta, evet. Amacımız o şekilde kullanacağız.
Tamam.
Yem yapacağız yani.
Kontak kur. Bak bir kişi bile kalsan abi şöyle bağır. LMG'yi buraya getirin, fazla adam var. Onlar zaten onu duydu mu der ki LMG geliyor, dikkat edin. Ama sen bilemez ondan LMG'yi getirip getirmediğini.
Herkes mühimmatı fulledi mi?
Abiler
Full abi full.
Bağır çağır abi.
Tamam.
gazanız mübarek olsun.
Hazır olun.
Hazır olun.
Gelin şöyle.
Kükreyeceğiz.
Hadi biz buradan başladım oyun.
Sol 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 sol. Bu tarafa. Ananı sikeyim. Lan oğlum. Dal ayağıma takıldı lan. <laughs> Diklemesine takıldı, görüyor musun? Gel gel, iyi misin? Gel hadi gel. Bu da mı düştü? Oğlum niye düştük lan böyle? İyi misin?
Devam devam abi.
Gel gel. Buna koyayım, olaya bak. <laughs> Gel gel. <laughs> Tamam. Şimdi gelecekler, saklan. Yayıl.
Saygıda büyük gelme.
Yayıl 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 yayıl. Yayıl. Yo yo. Aralarında hızlı olanlar varsa gelirler şimdi. Herkes yerini alsın. Tamam şurayı tutuyoruz. Şuraya gelin. Burada savunacağız, gel. Yayılın buraya. Aşağı doğru böyle hat şeklinde yayılın.
Abi buraya ne diyorsun?
Orası iyi.
Şura var ya, şura Muhammed.
Heh.
Şurayı görüyor musun böyle?
Aynen.
O tepeye bence yayılalım.
Arkadaşlar siz şu en tepeye geçin. İkiniz en tepe. Orası boş bak. Oradan bizi arkalayabilirler.
Geçmeyecek abi.
Kime diyorum ki?
Bizim geçecek.
Ya.
Oradan açılabilirler ama.
Bak. Ses geliyor, evet. Çık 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 çık. Gördüm. Vuruldum biri.
Buraları bir yerlere çok ufak bir mermi düşüyor. Ses geliyor. Tam şuradan bak, seslerini alıyorum. Şu an tam 12 yönünde. Baktığınız yönde.
Tamam çık. Abi böyle bakınca olmuyor.
Boşta kaldık.
Ben koruma atışı açınca koş, tamam mı? Hazır ol. Başla. Saklan oraya. Harikasın. Onu imha edin. Bitirin işini. Vurdunuz mu? Vuruldu mu? Harikasın. Tigers bas. Bas Tigers, iyi gidiyorsunuz, bas. Burası tamam. Devam et.
Bak şu sağdaki ağacın arkasına geç.
O tarafı net görebiliyor musun? Tamam, biri vuruldu, biri vuruldu şurada. Biri vuruldu, çıkıyor.
Silah iyi beyler, silah iyi. Evo iyi, Evolution iyi. Güzel iş çıkarıyor. Koruma ateşi açacağım. Koşun, tamam mı? Bana göre saat 12. Hazır, koş. Koş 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 koş. Bas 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 bas. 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 Takviye yapıyorum. Takviye yapıyorum, koruyun beni. Saklanın, saklanın. Saklanın.
Abi soldan
Saklan, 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 saklan. Karargahın dibindeyiz. Karargahın dibindeyiz. Pusa pusa ilerleyin. Alabiliriz. Ben koruma ateşi açınca koşun, tamam mı? Evet.
Beyler ateş açılacak, azıcık ilerleyin.
Ben şimdi koruma ateşi açacağım, tamam mı? Bekleyin. Ah. Çallara girdim.
Abi görüyorsun tam 12'de iki kişi.
Hazır mıyız?
Karargahın dibindeyiz beyler. Fazla direniş yok. Karargah şurası.
Herkes görüşünü tarasın, çukura girelim birkaç kişi.
Koşun beyler, koşun. Tigers koş, Tigers koş. Koş, az kaldı, koş. Sağımı koru, sağımı koru. Şarjör değiştiriyorum. Az kaldı karargahın son adım. Az kaldı. Basın.
Abi önündeki ağaca geçiyorum.
Bekle. Koş. Koş. Beyler ben karargahı yıkmaya gidiyorum. Ben karargahı yıkmaya gidiyorum. Hazır mısınız?
Önde adam var.
Pekala. Arda. Arda beni çekmeni istiyorum. Beni çek. Karargahı alacağım. Şu an beni gösteriyor mu?
Başlattın mı?
Başla başla. Şu an başla. Tamam. Şu an başla. Arkadaşlar ateşten ateş açın, tamam mı? Ateş!
Abi kafandan vurdum, niye çıkmadı? Vurdum abi, seni orada vurdum. Kafandan direkt vurdum, sektirdim.
Yes!
Ben benim abi.
İntihar saldırısı yaptım.
Vurdum abi. Bak kafasından vurdum. Kalktı yukarı korkudan. Sonra bıraktı.
Harikaydı ama.
Abicim.
Araya atladım.
Abi.
Abi çıkmıyor diye bir şey yok. Bak vurdu.
Evet.
Böyle yaptı.
Evolution'ın tüfeğini tavsiye ediyorum. Açıklama linkini koyacağım. %10 indirimli alabilirsiniz. İndirim kodu da var. Ben çok memnun kaldım gördüğünüz gibi. Bana güzel bir oyun kazandırdı. Şimdi sizin için kutlama atışı yapıyorum.
Bak şuradan inan beni tarıyorum. Hiç kimse vurulmadı yani.
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
Gerçek duvar olacak, öyle çalışmıyor kardeşim.
Mümkün değil, evet. Ama hallettik, sıkıntı yok kardeşim. Yıktık sonuçta.
Ama bak burada 5 kişi aşağı iniyorsunuz.
Bu Tigers'ın emeği. Çak.
Ateş ediyorum, hiçbirinizde vurulan yok.
Çak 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 çak. Tigers iyi. Tigers. Tigers hücum ve savunma takımıdır.
Evet.
Я хорошо там держался.
Hadi gidelim.